Dayı.
Şu şu bölgedeki kekikleri izliyorsunuz. Bu bölgede ayağınızı kekiğe basmadan yürümeniz mümkün değildir. O kadar bol kekik vardır ki anlatmakla mümkün değildir. Evet. Şu beyaz beyaz açanlar, bunlar kekik cinsleri.
Şeye doğru. Şeye doğru.
Evet.
Dur.
Geven ve gevenin içi kekik dolu. Gördüğünüz gibi
Yürüyorum sana doğru çek. Yürü sen. Yürü sen. Çektin mi?
her taraf alabildiğine kekik.